Hoş geldin. Şehri Ramazan hoş geldin. Şehri Kur'an hoş geldin. Şehri Sıyam hoş geldin.
Hoş geldin ey gönüllerin sultanı Ramazan. Ve şimdi kainata gelendir Ramazan, hoş gelendir. Bizleri bereketiyle donatan mübarek Ramazan ayı, hoş geldin. Ramazan ayı mübarek bir aydır. Allahü Teala bizlere Ramazan orucunu farz kıldı. O ayda rahmet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapanır, şeytanlar bağlanır. O ayda bir gece Ramazan ayı gelince, ey hayır ehli hayra koş, şer ehli sen de kötülüklerden el çek denir. Bu aya Ramazan denmesinin sebebi ise günahları yakıp erittiği içindir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Besmele ile girdiğimiz mübarek Ramazan ayını yine onun içindeki Rahman ve Rahim sıfatlarını üzerimize tecelli ettir Allah'ım. Rahmet, bereket ve af kapılarının sonuna kadar açıldığı mübarek Ramazan ayına girdik. Bize bu günleri güzel amellerinle dolu dolu geçirmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, sayısız nimet ve güzelliğin yağdığı bu kutlu ay aynı zamanda çağrısıyla her dönemde insanlığı aydınlatan, zulmü sona erdirerek hakkı ve hakikati hakim kılan Kur'an'ın da indirilmiş olduğu mübarek bir aydır. Bizlerin Kur'an'ın nuruyla karanlık dünyamıza bir ışık olarak ufkumuzu, ilmimizi her daim senin ilminle aydınlayı, yürümeyi nasip eyle.
Bu kutlu ayın İslam dünyasındaki zulümlerin bitmesine, hakkın hakim kılınmasına, zulmün ve sömürünün sona ermesine vesile kıl Allah'ım. Mübarek Ramazan ayı kalbimizi senin yoluna koymaya, ellerimizi daima senin dergahına açmaya vesile eyle Allah'ım. Mübarek Ramazan ayına has rahmet, bereket ve mağfiret ile hemhal olmamızı bizlere nasip ve müyesser eyle Rabbim. Allahü Teala iki cihanda cümlemizi aziz ve bahtiyar, cennetiyle, cemaliyle müşerref, rıdvanı ekberine vasıl eyle Allah'ım. Güzellik, birlik, beraberlik dolu, her zaman bir öncekinden daha güzel ve mutlu bir Ramazan geçirmemizi, başı rahmet, ortası merhamet, sonu ise cehennemden azat olarak mübarek Ramazan ayını günahlardan sıyrılmış şekilde tamamlamayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Sadakallahül azim.